Yukarı çıkar diye düşünmüştüm ama. Oğlum harbiden burada bir şey yok lan. Sadece diyor ki bana buraya diyor ki buraya plort topla gel diyor. O kadar. Başka bir şey yok buranın. Tamam. Buradan geri çıkıyorum da ben nereye gittim o zaman? Hiçbir fikrim yok. Burada da plortları alalım biz gidip. Ateş vardı, radyasyon vardı. Radyasyonu attım, ateşi atacağım. Bu mavilerden de vardı. Ha şu tava ateş dur. Şunu ver. Anam yemeyin lan onu. Oğlum bunlar yarın şey olur ya. Tükürdüm ağzınıza. Ver şunu. Hayır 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 sakın. Ağzını tükürdüm. Lan onu yeme. Ağzına sıç. Ha tamam, bugün plort topladık. Bunlardan birazdan biri tafa dönüşür. Ben şu su tabancasını hazır tutayım. Şimdi bir tane şey lazım. Mavi lazım. Mavi toplayacağız. Şu mavileri birini çekeyim burada besleyeyim ya yanımda. Hiç uğraşmayalım gel. Sen bir gider misin lütfen? Şu maviyi ver. Tamam. Şimdi. İnşallah sadece et yemiyorsundur sen. Al. Aa, sadece et yiyorsun değil mi? Allah seni ne yapmasın ya. Hiç et var mı? Şurada tavuklar var ama tavukları da bırakmamışlar. Gel lan civciv. Heh. Kardeşim şunu yer misin? Al. Yemiyor mu lan? Oğlum sen ne yiyorsun? Dur. Bu ne yiyor? Heartbeat. E tamam, vejetaryensin sen. Al şunu yesene. Heh, ver şunu. Allah seni ne yapmasın? Ödüm koptu. Şuna Chicago'yu da fırlatıyorum ya. Gel. Ver şunu. Teşekkürler. Bu ikisini koyayım. Ha, ateş de şurada bir yerdedir. Ha burası. Al. Allah aşkına şu ses efektini yapmayın ya. Ben şimdi bunu da fırlatalım şuraya. Gerek kalmadı buna. Şimdi. Bırak için ne tarafta? Şurası.
Şimdi geriye kaldı 3 tane. Bakalım neler lazım. Bir kedi lazım. Şunu anlamadım. Şunların ikisinden anam üçünü anlamadım, bir dakika. Böyle çizgi çizgiler ya, anlamıyorum ki hiçbir şey. Sen nesin şimdi? Sen altın mısın? Şey misin anlamadım ama. Galiba şu bal ya. Şu bal slime'ları var. İleride göreceğiz. Bu kedi de. Bal var, kedi var, başka kim var? Onu bulmamız lazım. Yok şey de yok hani nerede olduğunu bilmiyorum diğerini, sonuncusunu. 3 tane daha var. Ben iki tanesinin yerini biliyorum. Şurada bir yerdedir herhalde. Şuraya çık. Heh. Heh, buradaymış bak. Sen neysin? Ne olduğunu hiç anlamıyorum ama. Neyse. Buluruz ya. Yapacak bir şey yok. Biz devam edelim o zaman. Şimdi geriye döneceğim. Geri eve döneyim. Bir tane kedi alayım. Burada şimdiye kadar 5-6 taf olmuşuz diyordum ama olmamış. Nazar değmesin. Hadi bir dakika. Burada eve yakın dönüş mevzusu falan varsa var ya. Ne şekil olur. Ama bak şurası. Evim şu taraflarda. Belki lan bir deneyeyim bir şansımı valla. Ölmezsek eğer. Hatta şuraya ha. Burası neresi? Şuradan şöyle gideceğiz o zaman. Tam burası değil. Oha! Ödüm koptu, tamam. İyiyim. Yeminle var ya bir korktum, ellerim terledi direkt. Bir dakika. Öyle korkmadım yani çat diye birden hasar yiyince. La oyun korku oyunu değil ben ama içten içe korkuyorum ya. Niye acaba? Yani korku oyunu olsa daha az korkardım herhalde. Hadi asıl buralar korkunç ya. Şimdi hani beklemediğim bir evren böyle hani herkes mutlu mesut. Sağ biri geliyor da biri geliyor atak vuruyor. Daha korkunç ne olabilir? Çay içimi. Ay. Çay buz gibi olmuş lan.
Şuraları bir toplayalım. Gelmişken. Siz de besleyin. Yine mi acıktınız siz hemen? Dur. Aynen. Şimdi o Coca-Cola'la işimiz kalmadı. İstediğiniz kadar yiyin al. Niye hepsi Japon'a bağlamış? Şurası tamam. Şurası tamam. Başka? Şunları da şu depoya koyalım ya. Soğanlar lazım olur. Tamam. Hah, şimdi bunlar birer tane alacaktım değil mi? Şu ikisi de gerek kalmadı. Kediden bir tane lazım. Ver tane kedi. Başka kim lazımdı? Oğlum tek geçim kaynağım şurası ve şurası lan. Hiçbir şey yapmamışım ki. Bekle şuraları toplayayım. İki tane çıkmaması gerekiyor. Şimdi patlamasın şurada dur. Onu değil lan, şunu ver. Şimdi patlar sağa sola uçar. Şuraya bir girerse bok yeriz. Heh, şimdi. Şuraya mı atsam ilk yoksa şöyle şurayı mı halletsem? Şurada MK2 falan geldiydi aynen. Of 950 çok pahalı lan. Şurayı açmak istiyorum aslında. Ama şimdi gerek yok ya. Acelemiz yok oraya. Aynen aynen buraya aç. Ver şunu. Yoksa satın almazsam kafama takılacak orası. Ha şimdi şey toplayacağım dur. Şu geceleri oluşanlardan toplayacağım. Yoksa böyle olmayacak.
Gececi tayfa nerede? Gececi tayfa yok. Şurada kediler var, şeyler var. Gececi tayfada. Ha bak. Bir tane olur gel sen. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Senle kim birleştirsek acaba? Senle. Gel lan. Yemeyin onu. Onlar kötü, onlar gel. Şimdi bunlarla kimi birleştireceğim ki ben? Taş var mıydı taş? Bunlar taşı birleştiririm belki. Hiç taş yapmadım değil mi? Aslında taş yapmanın önemi yok ama ben her şeyin melezi olsun istiyorum ya. Tamam taş ver taş. Taş adam alayım. Şimdi sizin sevdiğiniz yemek ne, ona bakmak lazım bir de. Ona göre besleneceksiniz ya. Heart, beet ve şunlar neleri seviyor? Küberi. Tamam. Olmadı küberi ağacı yaparız kenara. Şimdi ha. Oğlum şunu ver şunu. Şunu almak istiyorum. Tamam sen şuraya uç.